Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler.
Gazetelere yansıyan ilginç haberlere bakmaya başlayacağız. Türkiye ve dünya gündeminden bakalım hangi ilginç haberler var? Ya habire uzaya bir şeyler gönderiyorlar ya. Bak son haber, uzaya gönderilen son şey. Uzaya kıymalı börek yolladılar. Evet yolladık, ne var? İrfan Usta'nın yerinden gönderdik. Niye kardeşim, niye uzaya kıymalı börek niye yollandı yani? Allah Allah ya, astronotlar falan bazen gidiyor, ola geçen filmde gördüm, araçları bozuldu, aç kaldılar. Dünyadan yardımı götürene kadar Marslı'ya canları çıktı. Adam tam Mars'ta böyle patatesler yetiştirmek zorunda kaldı kendi kendine. Olmadık olmadık icatlar. Gönderelim biz kıymalı börekleri, yarın öbür gün astronotların başına bir şey gelirse böyle dalından toplar gibi tutar tutar yerler.
Keyfe keder.
Oksijen olmadığı için bozulmaz da bunlar havada.
Bas gaza kalbim aman.
Uzaya kıymalı börek yollamışlar. Amacınız ne kadar? <laughs> Uzaylıları şaşırtmak. Dünya lezzetlerini tattırıp akıllarını başlarından almak istiyoruz.
Unuturum karma.
Ya uzaya gerçekten çok fazla ilginç ilginç şeyler gönderiyorlar. Bak neler gönderilmiş, bazı örnekler var. Lego göndermişler, altın plaklar göndermişler. Işın kılıcı göndermişler uzaya. Oğlum sizde varsa bizde de var lan. O kadar emin ki, ya da şey mi demek istiyorsun uzaylıya, yani ayar mı veriyorsun? Bak kardeşim bizde bu ışın kılıçlarından var. Ona göre dünyaya gelirseniz falan cıbız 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 sizi doğrarız. O mesajı mı vermeye çalışıyorsun? Işın kılıcı göndermişler, Buzz Lightyear göndermişler, arkeolojik kalıntı göndermişler. Arkeolojik kalıntı, fosil göndermiş adam öbür dünyaya. Diyor ki aha bak biz bu dinozorun bile hakkından geldik. Ayağını denk al uzaylı. Aa, seni bu hale dönüştürür geri göndeririz. Buyur, bu da bize vakti zamanında gelen iri bir uzaylıydı. Karpastonlar, Star Trek külleri göndermişler, aile fotoğrafları göndermişler, madeni para, golf malzemeleri. Golf malzemesi devasa bir golf sopası mı yani? Evet, gezegenlere vurursun böyle, gezegenlerden sektirerek haydi bakalım yallah. Aslında dev bir ıstaka olabilir yani, gezegenleri böyle aynen nişan alıp tık tık böyle diyelim ki Mars'a vuruyorsun, Satürn oradan Plüton'a sekiyor, sayı oluyor falan, öyle mi? Yani muhtelif böyle olmadık olmadık şeyler uzaylıya gönderiliyor. Amaç da bence gerçekten de uzaylıları şaşırtmak ama ben bugün şimdi size işin ters tarafından soruyu soracağım. Uzaylılar gerçekten dünyaya gelse neyi görünce şaşırırlar sence? Hani onu şaşırtmak için ne gösterirsin uzaylıya? Bak bizde ne var?
Ha? Neyle şaşırtırsın? Uzaylıyı şaşırtırsın. Sana dünya yönetimi bir görev verdi. Uzaylıyı şaşırtma görevi. Uzaylıyı neyle şaşırtırsın? Uzaylının aklını neyle alırsın? Hadi bakalım. 0549 204 0104 0549 204 0104 uzaylıların aklını alıyoruz bugün. Dünyaya gelecek uzaylıların aklını nasıl alırsın? İlk mesaj: Nihat Doğan'la tanıştırırım diyor. Aklını alırım onun diyor, aklını. <laughs>
Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler. Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler.
Biraz önce bir haber okudum. Uzaya kıymalı börek yollamışlar. Bir sürü ışın kılıçları falan yollamışlar. Uzaylıları şaşırtmaya, korkutmaya falan çalışıyorlar herhalde. Ya da bazıları işte kıymalı börek gönderip gelin abi size de satalım, işler kesat. Ne bileyim yani, ama benim merak ettiğim şey uzaylı dünyaya gelse neye şaşırır? Aslında ben onu merak ettim. Size göre neye şaşırır? O yüzden uzaylıyı şaşırtmak için hangi yöntemi kullanırsın, ne yaparsın diye sorduk sizlere. <laughs> Bizi gördü mü zaten yeterince şaşırır. Türk insanını gördü mü? Yeterince şaşırır diyor. Dinleyicilerimizden Mahmut Tuncer'le halay çektirtirim onlara, şaşkınlıktan akılları alınır diyor.
Bak seni çağıranlar var burada, bu yolun sonunda.
<laughs>
Meşhur efsaneyi
Bir dinleyicimiz yazmış ama bu rekabete girmeye gerek yok uzaylıyla. Şimdi uzaylıyla bir rekabete girmiş yani, diyor ki geliriz diyor, karşılaştırırız diyor. Bakalım diyor hangimiz daha büyüküz diyor, hangimizin boyu diyor. O zaten diyor şaşırıyor, bize hava atmış, biraz boyu uzun gibi anlatmış kendini dinleyicimiz.
Meşhur efsane
Fakat bilmediğin canlıdır. Ondan sonra bir çıkar karşına, anladın mı?
malum ışığın geldi.
Böyle au diye olurken diye geri dönersin. O riske girme. Bilmediğin duruma gir, riske girme. Polat Bey yani boyunu niye bilmiyor ki yani? Zaten karşısında görmeyecek mi uzaylıyı? Sen bir üroloğa görün, onu soran bana bir üroloğa görünsün. Anlamamış yani, yapacak bir şey yok.
Geçer. Ben olsaydım
Bizim Ankara'daki gerçek ötesi heykelleri gösterirdim zaten diyor şaşkınlıktan. <laughs> Dumur olurlardı. Evet, uzaylıyı neyle şaşırtırsın size soruyoruz. Sizlerden gelen mesajlara bakıyoruz. Gelen uzaylıya direkt Flash TV izletirim diyor.
Şahlanacak.
Ona biz bile şaşırıyoruz değil mi? Bazen biz bile şaşkın izliyoruz yani, demek ki uzaylı da şaşırır yani. Bugün uzaylı şaşırtmaca oynuyoruz. Sizler gönderiyorsunuz mesajlarınızı 0549 204 0104. Dünyaya gelen uzaylıyı şaşırtma görevi sana verildi. Onu neyle şaşırtırsın diyoruz.
Bak seni çağıranlar var.
Burada bu yolun sonunda.
Daha önce taş atan köylüleri toplarım abi, geldikleri gibi giderler diyor.
Yaylan bakalım. Malum ışığın geldiği yöne doğru tatlım hazırsın. Marş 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 uygun adım kaldı.
Mercimek çorbasıyla şaşırtırım kanka, ben taksici Serkan demiş.
Var
Serkan nasıl şaşıracak mercimek? Ya ben bile şaşırıyorum ya, alıyorum bir kaşık, böyle bir şey olamaz diyorum ya. Ya bizim ya var Hilmi abi bir restoran ha bir süzme mercimek yapıyor. Vallahi biz bile şaşkınız, herhalde onu anlatmaya çalıştı.
marş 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 uygun adım kaldır kafanı. Ha. Bak seni çağıranlar var burada bu yolun sonunda.
Ya bazı çok güzel mesajlar var da okuyamıyorum ya. <laughs>
Bakalım malum
Abi sabah otobüs veya metroya, metrobüse bindiririm, akılları gider zaten diyor.
marş marş marş.
Yani adam binmiş değil mi UFO'suna, bızz ışık ışığını bilmem kaç kat geçmiş bızz diye gelmiş dünyaya. Ulaşımdaki rahatlığa bak. Bir metrobüse binsin de diyor aklı alınır diyor.
Zar zor derken atlattık bu yolu.
Kim Kardashian'ı gösteririm zaten yeterli olur demiş.
Ben seni çok ani bir anda öfkeliyken çocukken sevdim eninde sonunda.
<laughs> Abi uzaylı gelsin Bağcılar'da bir iki tur attırdıktan sonra onu Sabiha Gökçen'e bırakırım, hem de akşam 5'ten sonra diyor Furkan. Ha, anlar o zaman dünyanın kaç bucak olduğunu diyor. Bağcılar'dan Sabiha Gökçen'e akşam 5'ten sonra.
Kötü o zaman
Bildiğin Survivor Türkiye yani.
pişman çok mutluydum aslında üzülürken bile.
Yabancılık çekmesin diye Mustafa Topaloğlu ile tanıştırırım diyor hemşerisiyle.
İkimize.
Mustafa Topaloğlu'nu gösteririm, uzaylılar şok şok şok. Ana Mustafa abi. <laughs> Düşünsene uzaylılar gelmiş böyle, merhaba dünyalı biz dostuz. Tamam dostsunuz da bak size göstereceğim bir şeyler var. Ne var bak, sen bu abimi tanıyor musun? Bir geliyor küçük köşeden bir çıkıyor Mustafa Topaloğlu. Ana Mustafa abi. Bütün uzay boşluğunda seni aradık abim. Vallahi çok şaşırdım ya, dünyadaymış ya. Bütün gezegenlere baktık be abi, neredesin be abi? Şaşkınlık budur yani. Yıllardır görmedikleri Mustafa Topaloğlu'yu görüyor. Acı, hüzün, sevinç hepsi bir arada. Acayip reyting yapar vallahi. Bul karayı al parayı vardır bizde herhalde diyor hani diyor. Onu diyor uzaylıların diyor bir kereye aklını almaya yeter diyor. Kız, kız burada. Ana bildi ya lan bu. Hocam kusura bakma yani şaşırtamadın ama bizde şey var, enferuclu göz var bizim, arkayı görebiliyoruz ya. Hani ben böyle normal bu tarafa gitti sandım ama enferucdan baktım. Aa, kız bunun altında, aç aç al kızı aç.
Kötü o zaman.
Ya uzaylı da seni şaşırtabilir yani. Enferujlu göz. Ne demekse enferujlu göz. Hiçbir bilimsel şeyi yok bende ha, karşılığı yok. Sadece hani arkayı görebilen göze ne denir? Enferujlu göz. Enferuj? <laughs> Ay Allah ya.
Kendine gel.
Ama bak ben enferujlu göz deyince öyle göz mü olur diyen oldu mu? Enferuj bu demek mi bilmiyorum. Enferujlu göz deyince gerçekten hani anlama bona gelir mi ama herkes ikna oldu değil mi? Aa, kağıdın arkası enferujlu göz neymiş enferujlu göz neymiş ya? Aa, kağıdın arkasını gösterebiliyor abi. Adam söyledi oğlum ha, bu adam radyo programı boş değil, adam her şeyi biliyor, enferujlu göz dedi.
Biliyorum ki sevemez benim kadar seni.
Abi asgari ücreti duysalar şaşırırlar ya da doların 3,5 olduğunu söyleyelim diyor. Hocam geldiniz ama dolar 3,5 ne? 3,5 ata ata giderler vallahi. Meğer dolar bozdurmaya gelmiş, adamın keyfi yerinde. <laughs>
Kendine gel, seviyorsun sen de beni.
Dinleyicimizin aklına başka bir şey gelmiş. Abi Muhammed ben diyor, uzaylı Zekiye vardı eskiden, süperdi diyor. İzler miydin diyor. İzlerdim tabii.
Açıp kapanmamıştı hiç sana yine de
Günaydın Polat Labar. Bizim hanımların çenesini bir dinlesin yeterli diyor şaşırması için. Bayram göndermiş.
başkasını
Bu konuda bile hanımlara laf göndermesi yaptın ya Bayram.
benim kadar seni sen bilemezsin ki.
Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler. Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler.
Allah'ım ya, dünyada neler oluyor? Aşağıdakilerden hangisinden yüzük yapılamamıştır diyeceğim şimdi. Aşağıdakilerden hangisinden yüzük yapılmamıştır? Hangisinden yüzük yapılamaz? Bak şimdi. Şıkları vereceğim size. A. Koltuk köşesi. Koltuğun tutamacının köşesi tam orası. B. Telefon ekranı. Televizyon kumandası. Portakal suyu. Ve anne sütü. Bunlardan hangisinden sence yüzük yapılamaz? 0549 204 0104 yaz. Hangisi en imkansız geldi sana? İmkansızların en imkansızı hangisi sence?
Koltuğun tutamacının köşesi. Telefon ekranı. Kumanda köşesi. Portakal suyu ve anne sütü. Bunlardan hangisinden yüzük yapılamaz? İmkansız dediğin hangisi? Oh yuh, bundan da yapıldıysa çok şaşırırım dediğin hangisi? 549 204 0104 var mı fikri olan? Bunlardan hangisinden yüzük olamaz? Sence en çok hangisinden olamaz? F hepsinden olamaz. F hiçbirinden olamaz. Herkes genelde bir F şıkkı yazmayı tercih ediyor. Hayır. Bu benim dediklerimden bir tanesinden yapılmış. Ha, yani bu benim dediklerimden bir tanesinden yüzük yapılıyor zaten. Ben yapılamaz diye sormamın sebebi, yo artık o imkansız dediğin çıkacak büyük olasılıkla da o yüzden. Bir tanesini seçin. F hepsi değil. Bunlardan birinden yüzük yapılmış da sen hangisi yapılamazı söyle bana. Portakal suyu demiş. Portakal suyu ve anne sütünden imkansız demiş. Yani koltuk köşesi falan bir yerden sonra kafama yatıyor diyor yani. Anne sütü demişler. Portakal suyu ve anne sütünden yapılamaz demiş. Bir şık istiyorum. Bir şık. Anne sütü. Evet. Peki madem yani ağırlıklı olarak anne sütü cevabını aldığımıza göre ben hemen haberi okuyayım. Anne sütünden yüzük yapıldı. <laughs> Tabii ki yani anne sütü diyeceğinizi biliyorum, o yüzden böyle şey mi olur ya diye. Anne sütünden yüzük yapılmış, yüzük yüzük. İlk 6 ay bunu taktığımızda daha mı iyi oluyor evliliğimiz? Evlendik diyelim ki, o anne sütünden yapılmış yüzüğü takınca evliliğimizin ilk 6 ayında takarsak o evlilik bir daha çok sağlam, kemikleri çok sağlam. Anlamadım, kafam gitti. Bunu nereye yorumlayacağımı bilemiyorum şu anda. Herhalde evliliğimize yarıyor diye düşünüyoruz. Amerikalı tasarımcı Kelly Howland anne sütünü taşa döndürerek... Ulan içirsenize çocuğa. Anne sütünü taşa dönüştürerek yüzük yapıyor. İçine farklı renkler ve altın da katılan anne sütünden yüzükler aile yadigarı mücevher sahibi olmak isteyenlerin yeni trendi oldu. Hani anne sütü çok kıymetli deniyor ya, hani onu birazcık çok çok abartmış mı yani? Bilmiyorum ki. Anne sütü çok değerliymiş. Anne sütü çok değerli dediler. Haberlerde izledim. Ben bunun yüzüğünü yaparım satarım abi. Madem değerli.
Madem değerliyse ben değerliden taş yaparım. Allah Allah. Merak ediyor musunuz nasıl görünüyor anne sütünden yüzük? Hemen Instagram Polat Labar hesabından paylaşayım. Biz de biliyorsunuz anında görüntü. Sosyal medya kullanmıyorsa bazen oluyor ya. Biz Polat Bey sosyal medya kullanmıyoruz yani biz onu bilemiyoruz. Yıl 2017 oluyor artık yani hala sosyal medya kullanmıyorsan da bir kendini sorgula, bana kızma yani. Polat Bey siz radyosunuz, radyonun şeysi görüntülü olur mu? Kardeşim yıl 2017 diyorum. Artık yani bir Instagram'da yükle yani bir zahmet. Bizde yok hesap, siz de ayıp ediyorsunuz böyle paylaşıyorsunuz. Al bak hesabı olanlar Instagram Polat Labar hesabından görecekler. Anne sütünden yüzük, işte o yüzük de bu yüzük. Yok artık dedirten tasarım diye de başlık atılmış habere ama madem anne sütü değerli neden yüzük yapmıyoruz ondan diyerek bu yüzüğü yapmışlar şu anda. Instagram Polat Labar hesabında merak edenler girip izleyebilirler.
Uzanıp hep yanında kalmak bir efsane, senle beraber olmak.
Bunun dışında tabii sadece anne sütünden değil bu taş, bu her şeyi taşa dönüştüren bir adam. Taşa dönüştürmecisi. Ne iş yapıyorsunuz? Taşa dönüştürürüm ben. Neleri mesela? Anne sütünü bile. Manyamış. Kelly Howard göbek bağı, sevdiğimiz kişinin saçı ve vesaire. Yani aklına gelecek koltuk köşesi, kumanda köşesi yani. Bu durumda onlar da oluyor. Veya portakal suyunu da taşa dönüştürür bu adam.
Sessizce ağlıyorum dertten kederden.
Bunlardan da daha sonra yüzük yapıyormuş. O yüzüğün anne sütünden yüzüğün nasıl göründüğünü de çok da güzel görünüyor, onu söyleyeyim yani. Şahane de bir görüntüsü var taşın.
Dokunmak
Anne sütünden taşın. Gerçekten de anne sütü çok kıymetli. Bunu bir kez daha <laughs> bir kez daha anladık ya.
bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak.
Instagram Polat Labar hesabında paylaştım efendim. Gelelim çiftleri. Yengeyi indirdim mi? İndirdim mi? Hadi ha indirdim Polat Bey okuyun artık diyenler. Şimdi yine sosyal medya dedim ya az önce. Yani Polat Bey biz sosyal medya kullanmıyoruz ondan böyle bunları göremiyoruz diyenlere kızmıştım hani. Ya kardeşim yıl 2017 olmuş açıver bir tane hesap diye. Meğer bunlar mutlularmış. O sosyal medya hesabı açmayanlar bize o yüzden laf söyleyenler meğer ki çok mutlularmış.
Bir efsane
Zira mutlu çiftler sosyal medyayı kullanmıyormuş.
ellerine dokunmak,
Neden kavga çıkaracak? Necmi gördün değil mi? Bütün gün akşam Twitter'dasın, Instagram'dasın, Facebook'tasın. Twitter neymiş haberlere bakıyormuş, neymiş gündeme bakıyor. Sen asıl derdin benden mutsuzmuşsun.
gözlerinde
Bu kavga çıkacak. Danimarka'da yapılan bir araştırma ilişkilerinde mutlu olan çiftlerin sosyal medya sitelerini mutsuz olan çiftlere göre çok çok daha az kullandıklarını göstermiş.
Aşkım vallahi seviyorum seni ya. Vallahi seninle çok mutluyum ya. Ben şeye baktım ya, transferlere baktım ya. Twitter'da dedikodulara baktım ben ya, sportif amaçlı yani. Bir de böyle şeye baktım yani, eşinizi nasıl mutlu edersiniz? Ben sosyal medyada... Evet, eşinizi daha nasıl mutlu edersiniz? Eşe alınacak güzel hediyeler gibi o şeylere bakıyorum ben. Sosyal medyada yani. Ne kızıyorsun şimdi bu radyodaki adam söyledi diye, elin Danimarkalısı araştırmaya bir bu radyodaki zevzek söyledi diye. Sen şimdi bana niye sarıyorsun sabah sabah? Vallahi seviyorum diyorum ya.
Neden kalbin
Yenge çoktan küsmüş gitmiş ama o hala konuşuyor. Ya bir bak bak, alo sesleniyor arkada.
kıyıda her şey hüzünlü, sen orada nasılsın?
Evet, sosyal medyayı mutlu çiftlerin daha az kullandığı ortaya çıkmış. Uzmanlar sosyal medyada aşırı zaman geçirmenin psikolojik sorunlara işaret edebileceğini söylemiş. Arada da laf sokmuşlar.
Hiç mi özlemeyeceksin? Güneş öyle.
Ama ben bunu saymam ki, bu kavga çıkarttırıyor işte mesela. Sosyal medya, mutlu olan çiftler sosyal medyayı daha az kullanıyor. Ne kadar kullanıyor ama ne kadar? Daha az kime göre az? Yani mesela birisi günde 5 saat kullanıyor, ben de 4 saat 58 dakika kullanıyorsam daha az yani, daha mutluyum. Onun bir süre fark bir şey, günlük en fazla şu kadar saat vakit geçirenler, öyle bir şey söyleyeceksin ki boşu boşuna kavga ettirtmeyeceğiz milleti. Şu anda kaç tane çift bizim yüzümüzden kavga ediyor. Bir daha da radyo diye dinlersem al kapat işte. Al gitti, bizim reytingimiz de gitti bilimsel araştırma yüzünden. Bu haberden sonra Facebook ve Twitter hesaplarını kapatmaya çalışan kadınlar artacak diyor. Evet, biraz önceki anne sütünden yüzük yapıldı haberinin ardından hani bir şeyleri taşlaştırarak yapılıyor. Kumandamı çok seviyorum, yüzük yapsak kaça mal olur diye bana sormuş. Ben hemen şey alayım, santim ölçü alayım sizden.
Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler. Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler, komikler.
Yokluğun
Evet, Polat Labar'la sabah sabah devam ediyor sevgili dinleyiciler ve gazetelere yansıyan ilginç haberlere bakıyoruz. Gerçekten ilginç haberler var yani, her sabah olduğu gibi.
al götür kalmasın
Bak şimdi markasını söyleyemiyorum da krem çikolatayla ne yapılır sorusunun cevabı, hani ekmeğe sürülür yersin, ne bileyim bir şey batırır yersin.
Ne sen biri çıkar,
Yani bir sürü meyveyle karıştırıp yersin, bir sürü seçenek kullanabilirsin bu krem çikolatalar için. Fakat çok ilginç bir örneğini Dubai'de güzellik blogger'ı yapmış.
Hadi gidelim buralar.
Instagram'da da bu videoyu paylaşmış ve krem çikolatayla saçını boyamış, saçını.
Yasakla.
Okuyunca şaşıracaksınız demiş. Aa! Ben okuyunca habere şaşırma ağası değil bu. Okuyunca şaşıracaksınız diye haber veren gazetenin bu uyarısına aa. Aa, gerçekten mi şaşıracağız? Aa!
Kalbine fazla gelenleri, hayalini
Beğeni rekorları kırmış, uygulamanın nasıl yapıldığı da anlatılmış. Tabii.
hayallere dalsa, sen bana ben sana tutsa, bunların hepsi aşktan.
Bu krem çikolatayla yoğunlaştırılmış sütü karıştırıp saça uyguluyormuş. Daha sonra yarım saat alüminyum folyoda bekletiyormuş. Sonra saçı yıkıyormuş. Saçlarda boyalı gibi böyle bir karamel tonu oluşuyormuş. Yalnız gerçekten oluşmuş yani, onu gördüm de şimdi bu mesela saçı tabii hani kafaya yapılan bir uygulama oldu. Mesela aynısını ben yapsam öyle karamel maramel olmaz yani. Ben direkt böyle Paul Pogba falan gibi olurum yani.
Ne de ben var azalır
Gerçekten yani bildiğin Abubakar olurum yani.
çıkar yaşanan
Ne bileyim yani Musa Sow olurum yani. Aynı uygulamayı ben yapıp folyo yapıştırsam kafaya bir çıkarırsın. Aa, aa şuna bak, Abubakar Radyo D'de program yapıyor.
oralardan kaderini bana sakla, kalbine fazla
<laughs> Tabii canım, ben folyonun ayarında bir de kaçırıp komple boğazdan yukarısına yaptım mı tamam yani.
yana yana sarılıp uzansa.
Ama ilginç bir uygulama olmuş. Saçının tonunu merak edenler için hanımlar özellikle şu anda buna çok ilgi gösterecekler. Ay Polat Bey inanmıyorum, gerçekten güzel olmuş mu? Kız Nurcan deneyelim mi? Hayır ya denemeyelim ya, onu yiyelim ya, kaşık kaşık yiyelim onu biz. Ya Nurcan hiç kendine bakmıyorsun yani, sırf ye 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 al yedin yedin bak kaç kilo oldun yani. Biraz saçımıza sürsek hem güzelleşeceğiz hem diyet olacak. Başka türlü biz bu krem çikolata yeme alışkanlığımızdan kurtulamayız kızım. Tabii kadınlar kendi arasında bunu ayrıca değerlendiriyor olabilirler şu anda ama ben bu görüntüyü hanımların merak ettiğini düşünerek paylaşacağım. İşte krem çikolatasız hali ve uygulama yapıldıktan sonraki çikolata yapılmış hali, ikisini de şöyle gösterelim. Böyle bir ton oluyormuş. Çikolatalı krem çikolata ve sütü karıştırarak folyoyla saçınıza bağlarsanız işte olacaklar bunlar. Pek çok kişi çok beğenecek. Pek çok kişi bunu evde deneyecek. Saçını başını batıracak. Benim ricam, tavsiyem yapmamanız. Ricam eğer yapıp da kafanızı perişan ederseniz onu da bize yollayın, ibret olsun diye onu da yayınlayalım. <laughs> Vallahi. Şu anda mesela şu anda sağa çektik, markete alıyoruz zaten. Şu anda deneyeceğiz. Pardon. Pardon, krem çikolata bir de folyo var mıydı? Peki sizde sertleştirilmiş süt var mı?
Formülü tam alamayanlar isyanda şu an.
Gece yarısı
Ya olan biten şu. Krem çikolata yoğunlaştırılmış süt karıştırıp saça uyguluyorsun, bu kadar.
yoktan sevdaya
Şu anda kuaförler odasından bize büyük bir tepkiler geliyor.
ben
Ekmeğimizle oynamayın.
adamım.
O çikolatayı yavaş yerinden bırakıp ekmeğin üzerine sür ve ye.
Dilsizler bana danışır, derin aklı benim.
Şu anda böyle bir karıştı ortalık.
Gemilerle her gece ben çok uzaklardan dönerim. Çağırırlar küçük adımı, Karafaki'den ben akarım. Çağırırlar küçük
Bugün yalnız maşallah o kadar ilginç haberler var ki yarı televizyon programı olduk ha. Bak Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram Polat Labar Stories'inden ama
bu küçük işlere
yani yok böyle balık diye haber var şimdi. Yok böyle bir balık. Hayalet ilk kez görüntülendi.
biraz gerçek.
Hayalet. Başlık, büyük başlık bu. Hayalet ilk kez görüntülendi.
Benim adım Ebruli.
Bu arada bu saça yapılan uygulamayla ilgili yorumlar geliyor. Abi iki de yumurta kıralım mı, iyi gelir mi diyor.
Gördün.
Süt, böyle güzel krem çikolata, iki yumurta, biraz böyle kekik de gezdireyim mi diyor üstünde. Evet, hayalet ilk kez görüntülendi haberi gerçekten de bir deniz dünyası haberi. Dinozorlardan bile önce yaşadığı bilinen hayalet köpek balığı. Kardeşim sen şimdi denizin dibinde yaşayan köpek balığıyla yukarıda meteora maruz kalan dinozoru hangi rekabet noktasında birbiriyle yarıştırdın ki? Dinozorlardan bile çok yaşamış oğlum, dinozorlardan bile.
Küçük işlere ben bakarım.
Bizim için gold standart dinozorlar mı yani?
Küçük işlere ben bakarım.
Biz zaten hayatımızı buna göre mi düzenliyoruz? Bir şey, bir canlının hayat ömrünü dinozorlardan önce bile yaşamış. Aha, bu dinozorlardan sonra yaşamış. Tabii yaşar, ne var ki? Dinozorlardan sonra dedem de yaşar oğlum.
Kişinin ben
Ay bunu mu anlatmaya çalışıyorsun? Zaten bunun tüm canlılardan daha fazla yaşaması çok normal. Bunu öldürmeye kimse gidemiyor ki. Çünkü bu balık gerçekten hayalete benziyor yani.
adam.
Bunu yiyecek bir dev balıksın yani. Ona doğru gidiyorsun. Anam hayalet deyip fıtı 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 geri dönüyorsun. Fazla dibe indim ben, öbür dünyaya karıştım eyvah.
Yalanımı sevsinler, aşksız dönmüyor.
Gerçekten yani diğer balıkları da korkutacak düzeyde hayalete benziyor.
Biraz
Yani boşu boşuna hayalet balık denmemiş. Gerçekten hayalete benziyor. Ya inanmıyor bak şimdi.
rüyor dün. Benim adım Ebruli.
Ya Polat Bey siz de böyle radyo şeysizsiniz yani, şaka falan yapıyorsunuz. Abarta abarta bir hal oldunuz. Kardeşim gerçekten hayalete benziyor diyorum. Bak dalga geçmiyorum. Şu anda stüdyoda fotoğrafından tırsıyorum, sen oradan benimle bu dalgayı geçme.
Dönmüyor dünya.
Yapacağım, tabii ki yapacağım. Yarı televizyon programıyız bugün. Instagram Polat Labar hesabı. Polat Bey ayıp oluyor biz izle. Bana ne ya?
İlla Instagram hesabın olması gerekiyor tabii bunun için. Stories'den paylaşıyorum da açıver bir Instagram hesabı. Bak şimdi ya bunu nasıl paylaşmayayım şimdi dinleyicilerimle? Yani al sana hayalet balık gerçekten. Diyelim ki normal iri bir köpek balığı balinasın. Şuna doğru gidip birader biz seni yiyecektik diyebilir misin yani? Cesaret ister. Kaçacaksın. Onlar kaçınca da bu tabii ki kimse bunu öldüremeyince dünyanın en çok yaşayan canlısı oluvermiş bir anda. Dinozorlardan bile. Yani bayağı böyle, böyle <laughs> korkunç bir balık. Yani şaka değil, gerçekten hayalet. Gir bak, Instagram'da paylaştım. Ya bunun neresi hayalet diyorsan ayıp edersin.
Polat Labar'la Sabah Sabah. En komikler. Komikler.